Heaven ben de, Heaven ben de main'e bakın.
Bakıyorum.
Eksi 50 Heaven.
Ne oldu? Çıkamadım mı ha?
Main main sağ.
Dur göstermesem.
<laughs>
Yok.
Ki sadece main'e bakın dostlar.
Onu da dönüp sen vurdun yine.
Yani dostlar böyle olmasın ya.
Thank you brother.
Yani ben şimdi Aristokrat'ın Dünya kitabını da okudum.
Rampada adam her fight'ı kaybetti. Shift'le oynarsak rampaya gireriz her türlü. Shift ama.
Shift diyor shift.
Oğlum adam pushluyor lan. Oo, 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 oo.
Bir tane daha, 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 bir tane daha.
Rampa oğlum.
Oo.
Aa.
Hepsini arkaladın Seyit. Koş.
Shift oynasak pushların hepsini duyacağız.
Site'da duydum, giremedim ya.
Bana mı diyorsun lan göt?
Bekle.
Abi de sana diyorum.
Bekle. Abi nasıl ölmez? Nasıl ölmez? 8 HP.
Oğlum iki tane arka pushladı, onların sesini alıyorum. Önden vurmuştu zaten adamı.
Kanka bak tek adam rampadayken onu bak. Ben tek bir vursam tamam da onda.
Lan arka geldi. Arka arka. Önce hat.
<gasps> Ay ay. Siz içeride kalın, ben bir rampaya bakayım neler oluyor neler bitiyor.
Hasta amına koyayım.
Bak bu zaten oyunda değil ki bak.